Türk deyince hepimizin aklına nargile içerken maç izleyen, evliliği kutsal bulup televizyon programında evlenen, demokratik tartışmayı Erkan Yolaç yarışmasına döndüren bireyler topluluğu gelebiliyor.
Evet.
Eşiniz de çalışıyor mu?
Hayır.
Hoppa!
Anlıyorum, evet.
Hep beraber.
Biz çay içip tavla oynamaya devam ederken bazı hemşerilerimiz İsviçre'de bilim adamlığı yaparak kütle spektrometrisi aracılığıyla vivo proteinlerin haberleşme ağında bağlanma kararlılığı isimli makaleler yazıyor. Oha! Yurt dışında bizi temsil eden az bilinen Türklerden bahsedeceğiz. Nuri Bilge Ceylan, Orhan Pamuk, Semih Saygıner, Mesut Özil, Mehmet Öz ve İbrahim Selim çok bilindiği için bunların dışında tutuyoruz. <laughs> Ay şu tatlılığa bak. <laughs> İlk ismimiz Karsu Dönmez. Kendisi 1970 yılında Hollanda'ya göçmüş bir ailenin kızı. 7 yaşından beri piyano çalıyormuş. Piyano çok güzel ya, ben de öğrenmek istiyorum demekle yetinmemiş, öğrenmiş. Bir yandan liseye giderken bir yandan baba mesleğinden utanmamış, gitmiş garsonluk yapmış. Sonra müşterinin biri demiş ki, "Lıngırdat bakalım bir tane."
Artık her hafta sonu bu Amsterdam'da, Hollanda'da herkes konuşmaya başladı. Bir Türk kızı var, Karsu bir restoranda müzik çalıyor.
Sonra kızımız daha 16 yaşında Ray Charles, Madonna, Beatles ve Ciguli'nin sahne aldığı Carnegie Hall, New York'ta konser vermiş. Karsu'dan çok etkilenen Hollandalı belgeselci Mercedes Salenhoef kendisini 5 yıl boyunca takip etmiş. Adeta stalklamış ve onun bir belgeselini çekmiş.
Waar droom je nou van?
Nou, dat ik het uiteindelijk op het podium kon doen met een heel live bandje.
Şimdilerde Türk ezgileriyle caz müziğini birleştirerek tüm dünyada konserler veriyor. Türk müziğini dünyaya tanıtıyor.
Artık bana bakma, koynuma da girme, uzak ol, mazi ol.
Taner Halıcıoğlu, Facebook'un ilk SSK'lı çalışanı. Kuruculardan sonra Facebook'taki 4. yazılımcı. 2004-2009 arasında Facebook'ta çalışmış. Facebook'ta akrabalarının da hesap açmasına isyan edip işten ayrılmış. Blizzard'la da çalışan beyin göçü timsali Taner, aslında var ya Facebook gibi bir site açacaksın lafını söyleyen girişimcilere yatırım yapan Seed San Diego şirketini kurmuş. Şu an San Diego Kaliforniya Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği dersleri vermeye devam ediyor. Yakın zamanda üniversiteye 75 milyon dolar yatırım yaparak Halıcıoğlu Data Bilimleri Enstitüsü'nü açarak ismini bilim camiasına kazımış. Acayip bir aplikasyon fikrimiz var Taner.
Bir ara bizi ararsan. Emrah Yücel. Türk grafik tasarımcı. Annesi senaryo yazarı, babası da yönetmen olan Emrah, aileye birazcık isyan edip sektöre film afişleri yaparak girmiş. 28. Gün, Zaman Makinesi, James Bond, Frida, Enigma ve Kill Bill afişlerini yapmış bir yetenek. Neredeyse Emrah'a afiş yaptırıp üstüne film çekecek kadar sevmişler bizimkini. Türkiye'de ise Cola Turka logo ve ambalaj tasarımının yanı sıra Asmalı Konak, Vizontele Tuğba ve Mumya Firarda filmlerinin afişlerini yapmış. Bilinen en büyük özelliği ise yaptığı afişlere mutlaka karısının adını koyuyor olması. Gora filminin afişinde Cem Yılmaz'ın gömleğine koyarken Kill Bill filminin afişinde Uma Thurman'ın değil karısının bacaklarını kullanmış. Karısının adı bacak mıymış anlamadık. Zaten Uma Thurman'ın bacakları tutmuyordu, iyi olmuş. Murat Günak. Bir başka tasarımcı. 1957 doğumlu Günak bir otomobil tasarımcısı. Karısının adını tasarımlarına yazamamasının sebebi Peugeot, Mercedes, Volkswagen gibi büyük markalarla çalıştığı içinmiş. Zaten Peugeot Hacer 206 zor. Olmazmış. Gerçi Murat 131 diye araba var. Aha, Murat. Mercedes SLK C serisi, Peugeot 206, Volkswagen EOS ve Volkswagen Golf GTI arabalarını tasarlayarak gurbetçilerimizi kapı kulelerde arabasız bırakmamış. En son Mia Elektrik adında bir elektrikli araba tasarlamış.
Hello, Mr. Murat Günak.
Hello, Mr. Renaud Rebaudie.
Hello.
Murat Günak, bir araba tasarla da tur atak sloganıyla Volkswagen grubu tasarım departmanının başına getirilen Günak, en yaratıcı 50 Türk listesinde 7. sıradaymış. E helal olsun.
Sizce biz bu otomobili yaparsak ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Nasıl olmaz? Boşuna mı çalışıyoruz?
Sen Ankara'daki kapatılan tayyare fabrikasını duydun mu?
Karada kapı. Evet.
Bu fabrika Atatürk'ün emriyle kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'na kadar 112 tane değişik uçak imal edildi orada.
Muhtar Kent, dünyanın en büyük içecek firması Coca-Cola'nın CEO'su. Mersin'in Tarsus ilçesindeki Amerikan Koleji'nden çıkıp yolu önce İngiltere'ye sonra Amerika'ya düşen Muhtar Kent, Coca-Cola Company'ye girdikten sonra şirket cirosunu yaklaşık %50 oranında arttırıyor. Başarılı operasyon yönetimiyle 2008'de nihayet şirketin başına geçip oturuyor. Kendisinin gençlere bir nasihatı var. Hiçbir zaman yalnız yemek yemeyin. Yalnız yediğiniz her yemek kaçırılmış bir fırsat demektir. Muhtar abi, bir yemeğini yeriz. Daha adını sayamadığımız nice Türk dünyaya tatlı öpücükler kondurmaya devam ediyor. Neden bu listeye sizin de adınız girmesin ki? Neden modern bilimin, felsefenin, teknolojinin ve tüm yüksek değerlerin bir ferdi olup ülkemizi ve insanlığı bir adım öteye taşımayalım? Bizce umut var. Bu yoldaki herkesi övüyor, bu örneklerin geleceğin başarılı insanlarına ilham vermesini umuyoruz.